Leondiyebiri TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni programımıza, hem Şampiyonlar Ligi ortak blok programımıza Salı ve Çarşamba, aynı zamanda Perşembe günü yine temsilcilerimizin oynayacağı iki mücadeleyi değerlendireceğimiz programımıza hoş geldiniz. Gece yayını oldu. Gece yayını ile birlikteyiz. Galatasaray maçını bekledik. Galatasaray maçından sonra da yayına katılıyoruz. Sesle alakalı bir sıkıntı var mı değerli dostlar? Lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Sesle alakalı bir problem var mı? Mikrofon ayarlarımıza tekrar şöyle bir bakalım, bir kaza yaşamayalım. Canlı yayına katılan dostlarımıza da sesle alakalı problem yokmuş. Teşekkür ederim. Evet değerli dostlar, günün sorusuyla başlayalım. Perşembe günü oynanacak olan temsilcimiz Galatasaray AZ Alkmaar mücadelesi var. Bu maçla ilgili doğru skorları canlı yayın bittikten sonra mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru skoru bilen 5 arkadaşımıza bir hafta klas üyeliği vereceğiz. Sizler de bunlardan takip ediyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımızdan, Telegram'dan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şöyle bir baktığımızda bilen arkadaşlarımız var. Poco Puk diye bir PUBG Mobile oynuyor galiba kardeşimiz. Yine Abdullah Bey mi, ismi biraz değişik, o var. İzzet Bey var, Mustafa Ocak var, Aykut Ölmez var, Furkan diye bir kardeşimiz var. Bir de Gürsoy Kopuk isminde bir değerli takipçimiz var. Gürsoy Bey'i de tanıyoruz. Selamlarımızı da iletelim. Ücretsiz Telegram grubumuza katıldığınızda yukarıda en üstte üyelik işlemleri ya da hediye kazanan arkadaşlar diye sabit bir mesaj var. Telegram grubumuzda. Yorumlarda da sabit de var. Ona tıkladığınızda yöneticilerimizin Telegram linki var. Kendilerine yazarsanız ben bir hafta boyunca klas üyeliği hediye kazandım. Sizlere üyeliğinizi takdim edecekler. An itibariyle canlı yayına yazmayalım değerli dostlar. Canlı yayın bittikten sonra mutlaka ama mutlaka yorumlara Galatasaray AZ Alkmaar maçının skorlarını yazalım. Analizlerinizi merak ediyorum ben. Tabii ki de skor yazan dostlarımıza çok teşekkür ederim ama analizler de çok kıymetli. Analiz yazısı yazan arkadaşlarımız var. Ben gece müsaitliğimde işim gücüm bittikten sonra mutlaka onları okuyorum ve onlara çok teşekkür ederim. Çok iyi yorumlar bırakıyorlar. Çok iyi analizler yazıyorlar. Bu maçla ilgili görüşlerinizi mutlaka merak ediyorum. Canlı yayına katılan dostlarımıza da çok teşekkür ederim. Şöyle beğeniyle başlayalım. Sağlam bir beğeniyle başlayalım. Yine Perşembe gününe kadar programımız ekranda olacak, YouTube'da olacak. Dediğimiz gibi böyle 800-900 seviyesi bir beğeni gelirse Perşembe günü bütün mücadelelerin sizlere açıkça skorlarına kadar analizlerini ücretsiz Telegram grubumuzda göndereceğim. İçeriklerini, ideallerini, yüksek oranlarını ve skorlarına kadar Perşembe maçlarının tamamını sizlere ücretsiz Telegram grubumuzda yayınlayacağım değerli dostlar.
Evet, geçelim <clears throat> bir diğer mücadelelerimize. Maçlarımıza geçelim ufak ufak. Günün skor sorusunu sorduk. WhatsApp profesyonel gruplarımıza katılmak istiyorsanız WhatsApp numaramız üzerinden Sibel Hanım'a yazarsanız katılabilirsiniz. Sadece Star grubu için ekranda katıl butonu var. Oradan görebiliyorsunuz. 3500 TL Star'ın ücreti var katıl üzerinde ama WhatsApp numaramıza yazıp buradan alırsanız, YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz Star Türkiye şu anda 1500 TL gibi ciddi bir indirimde. Star Europe grubu da 500 TL gibi ciddi bir indirimde. Yapmanız gereken Sibel Hanım'a yazdıktan sonra ben profesyonel gruplara, Star gruplara katılmak istiyorum. Oradan katılmanız durumunda da Sibel Hanım sizlere indiriminizi takdim edecek ama dediğimiz gibi videodan geldiğinizi söylemeniz gerekiyor. Galatasaray'a çok teşekkür ederiz. Rize'ye çok teşekkür ederiz. Ekranda gördüğünüz üzere ilk yarı tabii ki de skor üretemediler ama ikinci yarı oyunun böyle kopması bizlere ciddi katkı yaptı. Star Europe grubumuzda tek günün tek maçı Galatasaray maçının doğrudan 2.5 üstünü önerdik. 1.50 üzerinde oranıyla 1.53'te oranı 10.000 misli önerdiğimiz içeriğimiz 5300 TL gibi ciddi bir katkı yaptı bizlere. Star Türkiye grubumuzda da bir alt grubu. Burada resmi iddaa içeriklerini görebiliyorsunuz. Star Europe'da Avrupa'da ikamet eden dostlarımız var genelde. Yine Galatasaray'ın 5000 misli karşılıklı gol var ve 2.5 üstü tercihimiz ikinci yarı şansımızın da yardımıyla 5000 misli olarak bizlere kazandırdı değerli dostlar. Tabii ki de sürekli böyle kazanç olması mümkün değil. Hafta sonu canlılarımız çok iyi geçmedi misal. Bunlar olabiliyor. Offline içeriklerimiz zaman zaman kötü gittiği zamanlar da oluyor. Bunun bilincindeyseniz, profesyonel oynuyorsanız, bu denli yaklaşımdaysanız, katılmak isterseniz WhatsApp numaramızdan yazarsanız günün tek maçları öne çıkardığımız ya da kombinlediğimiz, altına da rakam yazdığımız buradaki hizmetten faydalanmak istiyorsanız aramıza WhatsApp numarası üzerinden katılabilirsiniz değerli dostlar. Evet, yavaş yavaş maçlarımıza geçelim. Bayern Münih Celtic maçıyla başlayacağız. Önemli bir mücadele. Biliyorsunuz ki bu programda, geçtiğimiz hafta programımızda Şampiyonlar Ligi programımız, UEFA Avrupa Ligi programımız 6'da 5 başarıyla geçti ve mükemmel bir günü geride bırakmıştık. Çok da iyi kazanan dostlarımız olmuştu. Tabii ki de bu hafta bakalım aynı şekilde mi olacak, nasıl geçecek? Çok gollü bir maç bekliyorum açısında. Bayern Münih kilit açma konusunda zaman zaman zorluk yaşayabiliyor. Bir Bayer Leverkusen mücadelesinde gördüğünüz skorun doğrudan beraberlikle bitmesi tabii ki de enteresandı ama olabiliyor. Kitlenen oyun olabiliyor. Celtic burada mutlaka puan alması gerekiyor. Yani puan alması değil, maçı kazanması gerekiyor. Bu da Bayern deplasmanında çok mümkün olmadığını siz zaten çok iyi biliyorsunuz değerli dostlar. Evet, yorum bırakan herkese çok teşekkür ederim. Gökhan Bey'e, Genco Bey'e, Berkay'a, Orhan'a, Gökhan'a, Yılmaz'a, Bülent'e, Zafer'e, Saffet'e hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Beğenileri unutmayın değerli dostlar. Video başında söyledim. Bayern Münih'in kazanacağı maçlardan bir tanesi izleriz. Devamı gelecektir. Burada beraberlikte bana yetsin oyununu görmeyeceğiz. Neden görmeyeceğiz?
Skor üretme konusunda elinden geleni yapacak bir Celtic'in açık vermesi kadar farklı bir şey olamayacak bu mücadele üzerinde. Tabii ki de Celtic burada skoru bulana kadar Bayern Münih üstüne gidecek. Bayern de tabii ki de üzerine gelen rakipleri seviyor. Cezalar kesebiliyor. Celtic burada skor da bulabilecektir bu mücadelede benim görüşümde ama Bayern Münih bir tane de gol yese burada durmayacak. Bu maçta zaten 3. golü bulma potansiyelin Bayern Münih'in var. Çünkü üzerine gelecek, skor üretmeye çalışacak bir Celtic olduğunu unutmayalım değerli dostlar. O nedenlerden kaynaklı burada en ideali ev sahibinin bulacağı toplamda 3 goldür. Aklınıza yatıyorsa, benimle aynı fikirdeyseniz 1.44 ideal bir oranı var. Aklınıza yatıyorsa dediğim gibi değerlendirme altına alabilirsiniz. Üzerine gelecek rakip karşısında bence Bayern Münih bu mücadelede 3 gol bulacaktır değerli dostlar. Geçiyoruz Atalanta Kulüp Brugge mücadelesine. Geçtiğimiz hafta bizi yanıltan mücadele buydu. Çünkü riske gittik bu mücadele üzerinde baktığımızda. Ben ilk yarı 1-2 çifte şans değerlendirmesi yaptığımda Atalanta'nın geriye düştüğü mücadeleyi 42. dakikada 1-1 skora taşımasıydı. O bizi yanıltan bir mücadele olmuştu ama yine tempolu bir mücadele bizleri bekliyor. İlk maçta güzel bir skor, güzel bir oyun. Kulüp Brugge'ün bulmuş olduğu çok güzel pozisyonlar var. Atalanta'nın zaman zaman zorlandığını gördük. Ama bir şekilde Atalanta ağırlığını koyarak tabii ki de burada Kulüp Brugge karşısında istediği skoru aldı. Yine Atalanta'nın üzerine gelecek bir Kulüp Brugge, ilk maçta olduğu gibi yine tempolu bir oyun sürdüren bir Kulüp Brugge, savunma problemleri olan hücum hattında da Atalanta'ya sıkıntılar çıkartacak bir Kulüp Brugge var karşımızda. Az çok ilk maç üzerinden de değerlendirirseniz ne oynayacağını, nasıl bir futbolu beklediğimizi hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Yine genel olarak baktığımızda Atalanta'nın da performans göstereceği maçlardan bir tanesi. Yine aynı skoru bekliyorum. İlk mücadelede olduğu gibi 2-1 Atalanta galibiyeti benim için bu mücadelede çıkabilecek bir tercih olarak görünüyor. Benimle aynı fikirdeyseniz değilseniz kararınızı ona göre verirsiniz. Kulüp Brugge'ün de burada gol üretme şansı var. 2-1 doğrudan skor bekliyorum bu mücadelede değerli dostlar. O yüzden buradaki tercihim 2.5 gol barajının aşılmasıdır. Kombo yapacaklar da vardır. Sistemde daha çok yüksek orana gidecekler vardır. Direkt üstü alacaklar vardır. Belki KG değerlendirilecekler vardır ama buradaki bizim ana tercihimiz, size öne çıkarmış olduğum tercih bu maçın doğrudan 2.5 gol barajının aşılmasıdır değerli dostlar. Gökhan Bey de 2-1 Atalanta alır demiş maçı. Evet, ben de doğrudan 2-1 direkt Atalanta galibiyeti bekliyorum. Canlı yayına katılan dostlarımız unutuyorsanız beğeni tuşuna mutlaka basmayı unutmayın, sizlerden ricamdır. Atalanta maçını da 2.5 gol üstü olarak geçeceğiz kıymetli dostlar. Evet, geçtiğimiz hafta herkesi yakan bir mücadeleydi açıkçası. Milan Feyenoord mücadelesi. İstenilen oyunu zaman zaman görsek de skor üretme konusunda sıkıntı yaşamış iki takımdan bahsediyoruz. Tabii ki de burada Feyenoord için Zor bir deplasman olacak. Milan deplasmanları. Burada tecrübe faktörü tabii ki de ön plana çıkıyor. Yeni bir hoca var. Hoca bazı oyuncuları deniyor. Hangisine forma vereyim vermeyeyim arasında önemli oyuncular var Milan'da ama Milan çok böyle şaha kalkmış bir şekilde değil. Zaman zaman tökezleyebiliyor. Ligde oynamış oldukları son mücadeleyi de izleyip görmüşsünüzdür. Milan zaman zaman bu takılmaları yaşasa da burada tecrübe faktörü öne girecektir. Önemli bir mücadele, güzel bir mücadele. Skor bazında baktığımızda yani maçın 2.5 gol altında kalmasını bekliyorum. Oran da gayet iyi ama tabii ki de bize baktığımızda bu maçın 3.5 üstüne oran açmış ve 1.39'da güncel oranı var. Ben de oradan maçın 3.5 gol altını 1.39'dan günün en ideal mücadelesi olarak sizlere önereceğim. Aklınıza yatıyorsa salı günü 3. mücadelemizde Milan'ın bu mücadelede maçı kazanabilmesini bekliyorum ama maçın da dediğim gibi 3.5 altında kalacağını düşünüyorum. Sisteme belki deneyeceksiniz. 3.5 gol altında Milan galibiyeti. Ben tarafı bu mücadelede Milan'ın kazanmasını beklesem de girmeyeceğim. Feyenoord oyunu yanıltabilir ama 4 tane gol sesinin bu maçta çıkmasını beklemiyorum. Tek tercihim 3.5 gol altı. Evet, Berkay demiş ki oyuncu gol atar mı demiş. Bilemem Berkay'ım, onun analizini yapmadım. Yaptım dersem yalan olur. Ben Perşembe gününe güzel maçlar çıkartacağım, bilginiz olsun. Dediğimiz gibi sağlam bir beğeni gelirse, 809 bandında beğenimiz gelirse Perşembe günü skoruna kadar Perşembe maçlarının tamamını çıkartacağım ama sana dersem ki Berkay şöyle olur, yanlış söylemiş olurum. Hoş olmaz. Değerli kardeşim Arda hoş geldin. Sevgilerimi iletiyorum sana da. Evet, çarşamba maçlarıyla devam ediyoruz. Borussia Dortmund, Sporting Lisbon. Sporting Lisbon'un çok iyi futbol oynadığı bir mücadele izledik. Futbolun adaletinin olmadığı, Dortmund'un da zaman zaman özellikle ikinci yarı performansını yukarı taşıyarak, üretkenliğini de yaparak, skoru bularak mücadeleyi kazandığını gördük. Hafta sonu programımız Perşembe günü nasip olursa yayında, aynı zamanda da Leon Sports'ta da yine yayıncı dostlarımızla hafta sonu programımız olacak değerli dostlar. Sizin yorumunuza istinaden bilmiyorum, arkadaşlarımla da konuşmadım. Pazartesi günleri ben biraz off takılıyorum. Dışarıda takılıyorum. Çoluğum çocuğumla vakit ayırıyorum kendime. Pazartesi günü deşarj oluyoruz. Çünkü haftada kaç tane program? Leon Sports var. Orayı idare et. Buraya gel, burayı idare et. Canımız çıkıyor artık. Bir pazartesi günlerimiz var. Dinleniyoruz. Devamında belki Şampiyonlar Ligi'ne yetiştirebilirim. Belki Atilla'yı ararım, Harun'u ararım, Şükrü abiyi ararım. Birer tane maçları varsa böyle banttan bir yayın, 7-8 dakikalık bir yayın da Leon Sports'ta birer tane herkes tek maçını söyler. Öyle bir içerik de gelebilir. Daha görüşmedim kendileriyle. Bakalım programlarımız bir bitsin. Bir sakinleyelim. Eve de yeni geldik. Duruma göre oraya da içerik çıkabilir değerli dostlar. Evet, Dortmund deplasmanı zor. Sarı duvar, marı duvar. Ya bunlar hikaye tabii ki de Lisbon burada çıkıp oynayacak. Çata çat bir futbol bekliyorum. Lisbon'un da gol bulmasını bekliyorum. İşte günün karşılıklı gol var değerlendirilecek maçlarından bir tanesi olacaktır bence. Lisbon'un Sisteme ilk yarı takım golünü alırım ben. Mesela 2 küsur oranı var. İlk yarı bir Lisbon golü bekliyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta oynadıkları mücadelede öyle bir Lisbon izledik ki ilk yarı maalesef skor üretemediler. Onlar adına üzücü bir mücadele geçti. O oyuna yakışmadı açıkçası. İzlediğim kadarıyla söylüyorum sizlere. Tabii ki de benimle aynı fikirde olursunuz olmazsınız saygı duyarım. Ama çok iyi bir Lisbon vardı. Dortmund'da bitiriciliğiyle maçı aldı götürdü. Bu deplasmanda bence gol bulacaktır. Sistemde ilk yarı deplasmanın bir golü 2 küsur orandan bence değerlendirilir. Alınır bir tercih ama maça ne alırız ana tercih olarak? Bu maçın da üste gitmesini bekliyorum. Dortmund da cevap verecektir. Belki Lisbon ikinci golü bile bulabilir. Öyle bir mücadele izleyebiliriz. Dortmund daha sallantıda, o toparlanma aşamasına geçmek için zamana ihtiyacı var. Bu sezon değil artık. Gelecek sezon Dortmund zaman zaman düşüşler yaşayacaktır. Zor bir Lisbon maçı Dortmund adına. Evet, bu mücadele için evet goller olur. Rahat oynamayacak ama oranım. Öyle o kadar rahat bir mücadele olmayabilir. Çünkü Lisbon bu. Bir anda her şey terse dönebilir. Bunu tabii ki de önümüzdeki hafta maç bittikten sonra, maçtan sonra konuşabiliriz tekrar. Buradaki tek tercihim 2.5 gol barajının aşılması. 1.55 gibi güzel de bir oranı var. Geçiyoruz. Zor bir mücadele. Sisteme doğrudan 0 yazacağım bir maç. Aslında buradaki tek tercihim sizlere 3.39'dan maçın 0 beklentisinde oldum. 1-1'de doğrudan skor bekliyorum. PSV bir gol bulacak. Devamında Juventus'tan da alacağımız bir golle maçın doğrudan 1-1 skorda bitmesi. Günün yüksek oranlı tercihi, sisteme atılacak bir tercih. KG'si işte bu dediğimiz paralelde değerlendirilir. Siz alırsınız almazsınız saygı duyarım ama bu maça ideal bir şey demeyeceğim ben. Onu net bir şekilde söylemek isterim. Bu maç benim için 1-1 maçıdır. Sistem maçıdır. Sisteme ya da yüksek oranlı kupona koyacağım. Doğrudan 0 öneriyorum. Bakın başka bir şey demiyorum. 3.39 1-1 skorla paralel. Siz alırsınız KG'yi, saygı duyarım değerli dostlar. Geçiyoruz Real Madrid Manchester City. Çok macera aramaya gerek olmayan maçlardan bir tanesi. Yine doğrudan 2-1 bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum. Buna nazaran sizler 2.5 gol üstünde maç sonu 1 alırsanız 2 küsur orandan bunu değerlendirme altına alabilirsiniz. City gerçeği var. Geçtiğimiz hafta Leon Sports'ta Harun'un verdiği tercih geldi. Bizler hepimiz City maçında söylediğimiz tercihle yanıldık. Tabii ki de farklı bir oyun vardı. Newcastle hiç performans gösteremedi. Manchester City ben buradayım oyunu oynattı. Açık ve net bir şekilde buradayım oyunu oynattı. Ama bu bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi. Bu bir farklı arena. Karşındaki takım Real Madrid. O yüzden burada Real Madrid oradan verdiği skordan sonra geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bu maçı 2-2 doğrudan skor söyledim. O son dakika gelen golle enteresan bir mücadele izlemiş olsak da 3-2'ye evrildi mücadele. Burada Real Madrid yine bu maçı vermez, koparttırmaz City'ye, 2-1 maçı kazanır diyorum. 2.5 üstüne 1 yine sistem tercihi 2 küsur oranıyla değerlendirebilirsiniz. Bu maçın kılçıksızına gideyim, en temizini alayım derseniz de ne alacaksınız? Düz, ideal, ana kupon her yere koyacak tercih. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Maçın değerlendirilebilecek tercihi değerli dostlar. Evet, Perşembe maçlarıyla devam ediyoruz.
Günün skor sorusunu yine hatırlatmış olalım arkadaşlarımıza. Galatasaray AZ Alkmaar doğru skoru bilen 5 arkadaşımıza bir hafta klas paketi üyeliği hediye vereceğiz. Beğenileri lütfen unutmayın değerli dostlar. Şu an izliyorken unutmuş olabilirsiniz. Saygı duyarım. Dediğim gibi 800-900 bandına beğeni gelirse Perşembe günü ne kadar maç varsa skor analizine kadar ücretsiz Telegram grubumuzda hem idealleri hem yüksek oranı hem skor analizine kadar orada sizlere ileteceğim. Altını çiziyorum. Beğenileri lütfen unutmayın. Şimdi Fenerbahçe istediği skoru aldı. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe ve Galatasaray'da tam analiz yaptık. Hatta AZ Alkmaar'ın Galatasaray'ı yeneceğine falan kadar konuştuk. Genç bir takım olduğunu da konuştuk. Fenerbahçe'nin de nasıl bir oyunla rakibi yenebilir diye söyledim ve tam analiz şeklinde Fenerbahçe'den de kazandık. Şimdi Anderlecht deplasmanı. Anderlecht saldıracak. Başka bir şansı yok. Fenerbahçe'de üzerine gelen rakiplere karşı kurulu bir oyun sistemi var Mourinho'nun. Mourinho Anderlecht gibi takımları seviyor. Geçtiğimiz hafta da aynısını söyledim. Biraz dejavu gibi oldu. Anderlecht Fenerbahçe'nin oyununa ayak uydurmak zorunda kalacak. Çünkü skoru üretmiş bir Fenerbahçe var. Saldırganda bir Anderlecht izleyeceğiz. Kendi evinde gol bulabilir Anderlecht. Fenerbahçe karşısında bir golü zaten var. Devamında baktığımızda bu mücadelede Fenerbahçe'nin de golü var. KG dümdüz alır çıkarız bu maçtan. 1.44 gibi güzel de bir oranı var. Bu maçın en ideali, en güzel tercihi karşılıklı gol var. Ben maçın biraz durmayacağını düşünüyorum. Biraz hareketleneceğini düşünüyorum. Tabii ki de biz artık turu aldık. Buradan artık dönüş yok. Anderlecht'in bu maçı kazanma ihtimali bakın %0. Böyle bir ihtimal kullanamazsınız hiçbir şekilde cümle. Fenerbahçe'nin bu maçı kazanır kazanır mı kazanmazı değil mi kaybederi %0 diyorum. Net söylemem gerekirse. Burada turu aldık artık. Tempolu mücadele olacak. Güzel bir mücadele olacak. 2-2'ye kadar hatta mücadele skor çıkacak. Benim görüşüm, beklentim. Anderlecht'in ikinci gol bulma potansiyeli var. Fenerbahçe'de 2-2'yi bulacaktır bu skorda. Günün yine 0 maçıdır. Sistemde denenebilir ama en idealini alacağız. Doğrudan karşılıklı gol var alacağız. Bu mücadelenin defterini kapatacağız. Günün en temiz KG maçıdır bana göre değerli dostlar. Geçiyoruz Galatasaray AZ Alkmaar mücadelesi. Geçtiğimiz hafta programda söyledim. Karşımızda genç bir takım var. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Savunma problemlerimiz hala sürüyor. Bakın Rize maçından çıktı. Şu an canlı yayındayız. Zar zor ite kaka. İşte rakibin direkten döneni var. Net kaçanlar var. Ya şu Abdül olmasa savunmada Galatasaray'ın hali yaban. Bu mücadelede de o çocuk olmasaydı biz 2 gol daha yerdik. Maalesef ki üzüldük. Yapamadık. Yanlış transferler var. Geç transferler var. İsmi yazılmayanlar var. Okan Hoca'nın bilmiyoruz yani. Suyu kaynıyor. Galatasaray Rize maçında puan kaybetseydi ne olacaktı? Yani çok genç dinamik bir takımla oynuyoruz. Bakın şunu size net şöyle söyleyeyim. Bence biz bu maçı kazanamayız.
AZ Alkmaar bu maçı bize vermez. Yani burada maç sonu 1 asla girmeyeceğim bir tercih. Çünkü dinamik bir takım var arkadaşlar. Gerçekleri konuşalım. Holigan olmayalım. Ondan sonra ne bileyim fanatizm yapmayalım. İlla Galatasaraylıyız bak kazanacağız. Geçin bu işleri ya. Bu işleri geçelim. Hangi takımı tutarsak tutunalım. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Galatasaray'ın bu maçı kazanma potansiyeli bence yok. Kesinlikle yok. Çünkü karşında dinamik bir takım var. Senin savunma problemin var. Çok skor üretmen gereken maçlardan bir tanesi. Sen zaten normal oyunda savunma problemi yaşıyorsun. Burada kalkacaksın bu adamlara kaç tane gol atacağım diye uğraşacaksın. O işlerde o kadar kolay değil. Tabii ki de yapacak bir şey yok. Keşke gönül isterdi ki biz onlara 4 tane 5 tane orada atsaydık ama yani orada yapamadığımızı burada yapamayız arkadaşlar. O taraftarla, o baskıyla bilmem neyle zor, bakın zor. Kaç tane gol atmamız lazım? Yani o işleri geçelim. O yüzden buradaki en güzel tercih 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Bu takımdan yine gol yeriz. Atarız belki 2. Belki 2 tane de onlar atar. 2-2 biter. Bilemeyiz nasıl bir skor çıkacağını ama Galatasaray'ın bu maçı kazanma potansiyeli bana göre yok. Kazanamayabiliriz. Tercihim de gelmeyebilir. Bu analizdir. Futbolu izlediyseniz, farklı bir şey diyorsanız bu gerçekten de ciddi sizde kaynaklı. Futbolu izleyip de şu maçı izleyip de şu Galatasaray'ı izleyip de bu takımı izleyip de ya sen yanlış düşünüyorsun biz kendi evimizde bunları falan yeneriz diyen arkadaşım futbolu aklıyla ben bir soru işaretine düşerim. Net bir şekilde düşerim. O yüzden çok temkinli maçlardan bir tanesi ama en temiz tercih biz iddaa yönünden bakıyoruz. Şimdi bu Galatasaray bu maçta bir tane iki tane yesin. 3 tane de atsın kazansın maçı. Tercihimiz gelecek mi? Gelecek. Önemli olan o. 1.60 gibi güzel bir oran açmış. Bence kaçırılmayacak tercihlerden bir tanesi. Bu maç 2.5 üstünde combo olur değerli dostlar. Başka bir şeyine bulaşmam. Kazanacağımızı da düşünmüyorum. Sisteme de yüksek oranıyla 0-2 çifte şansı atıyorum, geçiyorum. Deplasman bu maçı kaybetmez diyorum değerli dostlar. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Günün skor sorusu şu an canlı yayın bitiyor. Lütfen yorumlara hemen skor soru yazılarımızı mutlaka yazalım. Bilen arkadaşlarımıza da bir hafta hediyesini takdim edelim. Yine beğenileri bırakmayı lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Dediğimiz gibi bugün nasıl Galatasaray mücadelesinin işte Türkiye grubumuzda 5000 misli KG var ve üstünü değerlendirdiysek, Avrupa Europe grubumuzda nasıl Galatasaray maçını doğrudan 2.5 gol üstünü Rize maçında biraz da şansımızın yardımıyla geldi. 10.000 misli önerdiysek Profesyonel Star grubu için WhatsApp numaramız ekranda görünüyor. WhatsApp numaramızdan yazarsanız Star paketleri için de indiriminiz var. WhatsApp numarasından Sibel Hanım'a yazdığınızda ben YouTube videonuzdan geliyorum, indirimden faydalanmak istiyorum yazmanız yeterli. Kendisi size yardımcı olacaktır. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Elinize, emeğinize sağlık. Hakkınızı helal edin. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de sonuçlarımızın ve skorlarımızın da iyi bir şekilde geçmesi akabinde hafta sonu böyle daha güleşli bir şekilde programlara başlayıp en azından sizlere güzel kazandırdığımızın keyfiyle girmek isteriz. Hem Leon Sports'ta hem leondiyebiri TV kanallarımızda hafta sonu programlarıyla tekrar görüşmek üzere. Her programda söylediğim gibi uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Hafta sonu görüşmek üzere. Anlatımda da bildirim düşmesi olduysa hakkınızı helal edin. Ücretsiz Telegram'a mutlaka katılın. Dediğimiz gibi 800-900 seviyesinde Perşembe gününe kadar gelmiş olursa Perşembe ücretsiz Telegram yorumlarda linki var. Mutlaka katılın. Tam liste bir analiz sizlere atacağım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı geceleriniz olsun.